Arkadaşlar gördüğünüz gibi derin Galatasaray maçtan önce yine iş başında. Evet arkadaşlar, şu anda şampiyonluk maçına çok az bir süre kaldı. Al. Biz de pazara gittik. Abone olun. Evet değerli futbol severler, o gün geldi çattı. Bir yıl boyunca bu maçı bekledik. Şampiyonluk maçı Galatasaray Fenerbahçe derbisinde Erdal Bey ile birlikteyiz.
Selamlar.
Gördüğünüz gibi maç öncesinde çıktık, gezdik biraz. Maç öncesi tansiyonu ölçtük hocam.
Nasıl? Ben arabayı park edemedim ya. Öyle bir tansiyon vardı yani.
Sen...
Üç kere dolandım, yer bulamadım yani. Kalabalık ortalık kımıl.
<laughs> Biraz kımıl kımıl.
Arabamın altına şey kaçtı. Yoldan geçerken şey attılar.
Meşale.
Meşale attılar. Araba patlayacaktı. Benim için gergin bir derbi.
Türlü türlü aksiyonlarla bu maçın tepkisinde sizlerleyiz. Bakalım neler olacak. Skor tahmini buyurun.
Hemen mi?
Hemen.
Yani şimdi Fenerbahçe kazanmak zorunda.
Evet.
Bastıracak. Ee, tabii ki e, açıklar verecektir diye düşünüyorum. dört üç Galatasaray.
dört üç Galatasaray dedi.
<laughs> Yani nasıl bağladım bir anda hızlıca. dört üç Galatasaray.
Ben de biliyorsunuz her zaman objektifim, her zaman objektifim. beş bir Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum maçın.
Fenerbahçe'de kazanırsa üzülmem. E, entrikalı bir maç olur. Son haftaya kalır ama.
Evet.
Yani şimdi Fenerbahçe çok basit puan kayıpları yaptı. Örneğin en son Sivas, Reyman Ayfener, e, öyle orada yani basit puan kayıpları. E şimdi buraya da altı puan geride çıkıyor. Yani biraz zor bir maç.
Zor bir maç onlar için.
E, hem yani bu zaten Fenerbahçe için zor bir deplasmandı burası.
Bir de hazır bir Galatasaray var o, o olayda.
Evet. Kırmızı kart var, penaltı olur, VAR'a gidilir.
Kırmızı kart e, olur bizce de büyük ihtimalle ve oynadık zaten kırmızı karta.
Kırmızı kart olur yani. Ve bol gollü olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Yani çünkü artık bıktım Fenerbahçe'nin Galatasaray'la e, maçlarında çoğunlukla bir bir, iki bir, sıfır sıfır yani böyle
sıfır sıfır falan filan. İlk yarıdaki maç mesela. Allah korusun öyle bir maç olmasın ya.
olmasın ya zaten.
Derbi gibi derbi olsun.
Aynen öyle, olan olmuş zaten, yapıştırın birbirinize ya.
Ha. <laughs> Allah Allah.
Ya olmuş zaten kardeşim, altı puan fark yani, ne olacak yani ya.
Doğru, doğru. Yani şimdi Fenerbahçe'nin de eksikleri var bu arada.
Var var, İrfan, İrfan Can yok.
İrfan Can yok, Cengiz yok.
Evet, Zeko yedek başlattı ki bence iyi yaptı.
Evet. Bence de.
Ben evet.
Batshuayi daha tehlikeli. Maç başladı, maç başladı.
Mario Icardi.
Maç başladı.
Gol.
Maç başladı.
Daha hemen faul bak. Gol geliyor sanki. Mert Hakan uzaktan biliyorsun oralardan atar.
Atamaz. Galatasaray hele ilk on dakikada, ilk on beş dakikada Galatasaray gol atacak var ya. Maç maç en az beş altı.
Bakalım. Son beş maç. G G G G G G.
G G G G G.
Bu arada bugün on dokuz Mayıs.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Aynı zamanda Atatürk'ün Samsun'a çıkışı.
Çıkışı.
Bir ulusun, ulusun, ulusun kurtuluşunun başlangıcı.
Kurtuluş mu?
Böyle de önemli bir yere sahip.
İnanılmaz bir atmosferde başladı. Şampiyonluk maçı başladı.
İnşallah gollü olur ya.
İnşallah.
Yani şu gerginlikten çok gol çıkacağını zannetmiyorum ama.
Çıksın ama çıkmaz gibi. Boktan derbi olmasın ne olur ya. O kadar toplanmışız şurada, heyecanımız var. Gene fol, gene fol. Follerle geçen bir gene on dakika.
Evet, on dakikada on beş faul.
Tam gergin futbola yakışır bir gergin derbi oynanıyor şu anda.
Evet oynanıyor da yani ortada gerilecek, ben bizi gelecek bir şey göre.
Evet, yok.
Sadece futbolun olmaması bizi geriyor yani. Ulan oğlum koşun biraz.
Evet.
Lan koşsana.
Aha.
Galatasaray.
Barış. Ziyech. Kırmızı. Kırmızı geldi. Djiku kırmızı kart.
Evet.
Djiku kırmızı kart yirmi birinci dakika. Çok belliydi.
Ben
Atağa giderken.
bunu söyledik ya, ne var dakika, bu da yayına katılmak için açalım da biraz konuş.
Ha.
Evet Fırat'cığım söyle.
Konum at.
Bak kıskandı. Konum at diyor. Atacağım tabii ki.
Tamam.
Yani sarı haklı. Çıkarken yapılan bir faul. Sarı karttır cezası. Şu anda neyi bekliyorlar?
Vara.
Neden VAR'a gidiyor? Sarı kartta VAR'a gidilmez.
Evet doğru.
Ya bunun böyle olacağı belliydi.
Evet.
Yani maçın öncesinde belli. Galatasaray'da da var kırmızı kart. Görürsün bak.
Bu arada ilk yarıda henüz futbol oynanmadığı için büyük ihtimalle bir kırk dakika uzatması lazım değil mi ilk yarıyı?
kırk az, kırk artı kırk beş daha vermesi lazım yani. Bir şey görmedik çünkü.
Yani. Evet, ilk yarının sonunda Fırat Beyler de aramıza katılmış oldu.
Kardeşim hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Biraz trafikten tabii.
Arkamdan sallamasın diye hemen basıp geldim.
Ben oğlum ben sen gelene kadar salladım ki.
Sall-
Evet. beş mi?
beş dakika mı? <laughs> Yani kırk dakika falan oynanmadı bu arada oyun.
Lan hiçbir şey yok ilk yarıda. Kırmızı kart ve sarı kartlar dışında. Bol bol faul.
İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitti. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz. Gelme diyor yanıma diyor. Gelme ya.
Gelmeyin diyor ya. Gelme ya. Evet değerli futbol severler, ikinci yarı başladı. Dev derbide futbol yok.
Dev derbi diyor ya. Çok dev derbi gibi durmuyor ama ben sana söyleyeyim.
Ya yine
Futbol yok.
Futbol yok, bir şey yok.
kırk saniye geçti, biri yerde birileri itiraz ediyor yine.
Daha ikinci yarı başladı. Bu hakemlerin spreyi de şeye benzemiyor mu ya?
Sa- Allah Allah.
Vibratörü. Yani öyle böyle şey gibi duruyor biraz.
Titreşimli duruyor.
Titreşim değil, çük gibi duruyor.
Belki
E, vibratör, vibratör titreşimli.
Titre. <laughs> Tabii vibration nereden
doğru diyorsun.
Tabi.
gelme?
Doğru.
Sen biraz
Titreşimsizse
<laughs> Biraz cahil.
cahilsin.
titreşimsizse dildo.
Dildo mu?
Dildo <laughs> aynen.
E, a, dille ne alakası var acaba ya?
Bilmiyorum. Bunların hepsi bilgi arkadaşlar.
Ya şu maçta bir şeyler olsa da.
<laughs> Bir şeyler konuşsak.
<laughs> Aynen. Dildo'ya kadar geldik oğlum.
Mert Hakan havalandırdı. Haydi artık gol ve goller görmemiz e, lazım.
Hı.
Galatasaray çok kötü oynuyor bu arada ilk yarıda. Kötü oyun yani, ben size söyleyeyim. Fenerbahçe daha iyi. Bunların hakkını vereceksin abi şimdi yani.
Tabii.
Objektif futbol abi burası.
Tabii tabii. Maç tahminin ne?
beş bir Galatasaray.
dört dört üç Galatasaray dedim.
<laughs>
Hadi be oğlum.
Hadi ama ya.
Geçen gün gelmiyorum, ileri geri konuşuyorsun zaten.
E, konuşacağım tabii. Gelmeyen hakkında ar-
<laughs> Sana bir tane var işte, takip ediyor, söylüyorlar haftadan haftaya.
Hı.
Buradan da söylemiş olayım. Aa, o arkadaş Beşiktaşlı mıydı ya diyor.
He.
Şey konuşuyor. Herkes seni Galatasaray zannediyor.
<laughs>
E Beşiktaş iyi oynasaydı bu sene Beşiktaş'ı seyretseydim.
He.
Şey ya.
Beşiktaşlıyım da oynamıyor. Ben futbol izleyicisiyim oğlum. Ben fanatik değilim sizin gibi.
Evet.
Federasyon başkanı kimdi?
Daha onu bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Neydi adamın adı?
Mehmet Büyükekşi.
Bir, bir büyük ekşi, <laughs> iki de Erdal.
Mehmet.
<laughs> Galatasaray.
Oo, Fırat Bey'den üst üste misillemeler geliyor.
Yani çok tınlamıyorum. Bunun kıskançlığına veriyorum. Neden? Aylardır gelmiyor.
Evet.
İşte ne, sen neden gelmiyorsun? Beşiktaş maçı çekilmediği için mi?
Beşiktaş maçlarını,
Ya ben sana ne soruyorum, sen Beşiktaş başkanı diyorsun ya.
hayır hayır maçlarını keyifsiz ya, çok keyifsiz.
E ne atıp tutuyorsun o zaman ben izleyince?
İzlemediklerim oldu. <laughs> Oğlum şakşakçısın ya resmen.
Ulan senin ne işin var o zaman? Sıvacı burada şu an şu maçta. Ben madem şakşakçıyım. İzlenme potansiyeli olan her maçta maşallah yırtık dondan çıkar gibi yerini alıyorsun. O nasıl olacak?
Zaten
Hiç bunları yaparken gram utanma duygusu oluyor mu sen?
<laughs> hiç utanmıyorum.
Yüzün kızarıyor mu? O da yok. E ne var oğlum sende o yok bu yok.
Oğlum beraber maç izleyelim diye geliyorum ben.
Bak benle laf yarıştırma aslanım.
<laughs>
Valla maç adına bir şey yok. Dövüş izliyoruz. Biz de o sebepten goy goydayız.
Dövüş.
Hayır bir şey de olduğu yok. Sırf boş boş gerginlik.
Ya ha işte böyle. Bak bu böyle burada. Kim?
Ne var, hiçbir şey yok.
Mert Hakan. <laughs> Yine Mert Hakan. Yine Mert Hakan.
Ama ya abi Mertens de yani şuraya bakar mısın?
Ulan oha
Adamı vurmuş.
Oo hocam, o Mert Hakan sarısı,
oha.
Sarı kart.
sarısı var mı bunun?
Evet, Roma kazanmak zorunda. Çünkü Lazio şu anda önde. Ee, Lazio'nun kazanacağını söylemiştim sanırım maç başında internetten.
Tabii.
Evet.
O zaman Roma ile birleştiririz birer golle. Gol.
Fenerbahçe golü buldu.
Fener attı.
Ananı. Ne oluyor lan?
<laughs> Hayda.
Ben dedim ki yetmişinci dakikada atalım dedim değil mi buna? Burada geldi beni lafa tuttu. Yazıklar olsun sana ya.
E ne yetmiş dedi, ne yapayım yani?
Orada çok garip bir şey oldu golde ama ya.
Bir şeyler oldu.
Bir saçma sapan gol oldu.
Hata. Muslera çağırıp faul verir mi Çağlar'a?
Faul var mı?
Joshua King'in faulü var.
Hiçbir şey yok abi.
Hiçbir şey yok.
Joshua King bir şey yapmış orada.
İlk başta Joshua King ama yani ayıp olur artık.
Orada öyle bir sadece vücut şey yapmış, bir faul yok orada öyle ya.
Evet.
Çıkarken falan etkilememiş yani.
Gol gol.
Oğlum bunlar ne konuşur var ya, on kişi yendik sizi, nasıl sapladık falan.
Aa, durmaz.
Bir daha haftaya kaybederseniz var ya üç yüz yıl konuşurlar altı Kasım gibi. Ama var hani konuşsunlar, ben sevinirim yani. Bir de dövüş çıkarsa Fırat.
Yani ee,
Gerginlik geldi, gerginlik geldi.
tabii şu anda Galatasaray hemen acil reaksiyon göstermesi lazım. Bu kadar kötü oyun şampiyonluk maçında Galatasaray hiç oynamadı ya.
Evet.
Zaten Galatasaray'da bir şey yok ki.
Yok ya, bu maçta hiçbir şey yok abi.
Duran toptan, duran toptan attılar.
Bu maçta Galatasaray'da hiçbir şey yok ya. Yazıklar olsun ya, şampiyonluk maçı ya.
Evet. Lakayt oynuyorlar. Ağzında sakız pezevengin.
Lan adam gidiyor zaten. Top onda, niye durduruyorsun ya? Galatasaray mı verdi faulü?
Yo.
E tamam, adam gidiyor arkada. Oha!
Çok iyi be.
Oy!
Oğlum leş gibi attı lampası.
Ne yaptım? Ön direkte vardı sanki.
Ulan içeri vursan döner bir gol atar lan.
Bitiyor maç Berk Bey.
Lay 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 lay.
Vallahi bitiyor ya. Vallahi bitiyor yani. Bu ne ya? Bak. Bak Allah'ını seversen neler oluyor ya maçta. Hiçbir şey olmuyor işte maçta, onu diyorum. Oğlum hadi ya, hadi ya bir şeyler ya.
dört dakika kaldı.
Lan dört dakika kaldı ya. Lan bunu ne ya bu?
Ne ya? Vallahi kardeşim bilmiyorum işte, getirdin bizi. Yılın derbisi yok ya, asrın bilmem nesi. Ah.
Al.
Çok iyi.
Fener ikiyi atar abi.
Hadi sal araya be.
Salamaz o. Aha.
Aha.
Nasıl kaldı lan önünde?
Ananı.
Oğlum ayaksız ya.
Ah ya.
<laughs>
Lan şampiyonluğu getireceğin golü at işte, değil mi?
Çok temiz aldı.
Maçı bitirdi.
Maçı bitirdi.
Maçı bitirdi.
Gitti rekor.
Rekor gitti. Şampiyonluk son haftaya kaldı. Galatasaray oynamadı maçta.
Evet.
Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Fenerbahçe sezonu kurtardı mı <laughs> İsmail Kartal?
Tebrikler. Ica- Icardi'nin bak, Icardi'nin bir şutu yok.
Yok. Lan Icardi yok ki zaten.
Ziyech'in şutu yok. Icardi'yi görmedik bile yani Galatasaray yani Konyaspor.
Haftaya kimle Galatasaray?
Konya'dan bir puan şampiyon yapıyor da yani bu maçtan sonra Konya'yı yensen ne olacak?
Of, gelecek haftada.
Ne yapıyor lan bu?
Mert Hakan çıldırdı.
Mert Hakan tabii çıldırdı. Mert, Mert Hakan şampiyon oldu şu anda. Tebrikler Fenerbahçe. Tebrik ediyoruz.
Ya çok kısır, çok leş bir maçtı ama Fener işte yapması gerekeni yaptı.
Aldım aldı abi.
on kişiyle aldı. Galatasaray yirmi ikinci dakikadan itibaren yani altmış sekiz dakika uzatmalarla beraber nereden baksan yetmiş beş dakika, seksen dakika on kişilik rakibe bir gol atamadı.
Yine polis doluyor sahaya yalnız.
Atak da yapamadı doğru düzgün.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Fenerbahçe hak etti. Kavga çıktı.
Of, yine
Aha, Berkan'la kim o?
King.
Osayi mi King mi?
King King, Joshua King.
Ortalık karıştı zaten. Polis koşturuyordu, bir şeyler vardı. Ne kadar, ne kadar çirkin.
Yaşar abi. Sonuna kadar yaşarlar.
Ne kadar kötü. Şuraya bak.
Sonuna kadar yaşarlar. Canımız sıkıldı be.
Vallahi benim sıkılmadım. Yani e, beni alakadar etmez ama işte bahisten kaybettim. Onun için sıkıldım.
Evet, bu açıdan kaybettik yani.
Yani.
O da vurdu üstüne. Hem Fener yendi hem o vurdu. Hem şampiyon. Neyse ya, önümüzdeki hafta Konyaspor maçı beş yüz bin izlenir artık.
Sen sen. Şuradaki gözyaşı mı ya? Ha değilmiş, tamam. Kaç izlenir?
Sevgili dostlar, Galatasaray sıfır, Fenerbahçe bir.
Ya. Ha, ha evet. <laughs> Fener yapıştırdı.
<laughs> Son haftaya kaldık.
Yapacak bir şey yok.
Fener yapıştı.
Ulan ağlıyor çocuk lan. Ya gerçekten Galatasaray'ın yaptı, yaptığı işin içine yani affedersin sıçayım kardeşim.
Çok kötü oynadı, çok kötü oynadı. Evet.
Sen seksen dakika neredeyse yani on kişilik takıma gol atamıyorsan zaten bak Mert Hakan'ın da hareketler ayrı bir şey.
Mert Hakan.
Ya ben bilmiyorum, kapa ya.
Kapa kapa.
Sen bir şey diyor musun Fırat'cığım?
Abone olmayı, beğenmeyi, e, yorum atmayı unutmayınız.
Bir şey.
Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani.
Sen nasıl uğursuz gudubet bir insansın ya.
<laughs> Ben devrede geldim, ilk yarısında böyleydi. <laughs>
Hoşça kalın.
Görüşürüz. El sallasana halka. Halka.